Melih Cevdet Anday, İçerdekiler, Tutuklu Tiradı. 13 yaşındaydım. Ortaokula gidiyordum. Babam öleli 2 yıl olmuştu. Yoksul düşmüştük. Annem terzilik yapıyordu. Zar zor geçiniyorduk. Büyük bir evin iki odasında oturuyorduk. Kitaplarımın çoğu noksandı. Okul çantam bile yoktu. Bayram geldi. İki arkadaşım gelip beni evden alacaklar. Birlikte bayram yerine gidecektik. Atlı karıncaya, kiralık bisikletlere binecektik. Tatlıcıda tatlı yiyecektik. Belki sinemaya da gidecektik. Annemden para istedim. Paramız yok oğlum dedi. Arkadaşlarıma ne söyleyebilirdim? Paramızın olmadığını, bu yüzden onlarla bayram yerine gidemeyeceğimi söyleyemezdim ya. Hırçınlaştım. Üzerimdekileri çıkarıp duvarlara fırlatmaya başladım. Beni o halimle üzgün üzgün seyreden annem o zaman dolaptan çantasını çıkardı. Para aradı. Bula bula 1 lira buldu. Zavallı kadıncağızın son parası oydu. O parayı bana uzattı. Al oğlum dedi. 1 lira yetmez mi? 1 lira iyi paraydı o zaman. Sağa sola fırlattığım elbiselerimi, ayakkabılarımı toparlayıp yeniden giyindim. Oturup arkadaşlarımı beklemeye başladım. Geldiler. Bir süre oturdular. Annem onlara şeker ikram etti. İkisini de öptü, okşadı. Sonra hadi gidin dedi. Güzel güzel eğlenin. Dışarı çıktığımızda çok heyecanlıydım. Kabıma sığamıyordum. Fakat köşeyi dönerken pencereden evimize doğru baktım. Baktım annem pencereden bize el sallıyor. Pencereden bize el sallayan annemi görünce İçimden bir ağlamadır geldi. Tıkanıyordum. Ağladığımı belli etmemeye çalışarak arkadaşlarıma ben gelmeyeceğim dedim. Neden olduğunu anlamadılar. İçlerinden bir tanesi paranız yok da ondan gelmiyorsun dedi alay ederek. O zaman cebimden 1 lirayı çıkarttım ve onlara işte para dedim, işte para! Beni orada bırakıp gittiler. Ben de sokaklara gelişigüzel dalarak bir süre sersem sersem dolaştım. Kimseye göstermeden doya doya ağladım. Sonra gözlerimi sildim ve elimden geldiği kadar neşeli olmaya çalışarak eve döndüm. Döndüğümde annem neden döndün diye sordu. Canım istemedi dedim. Ve cebimden 1 lirayı çıkarıp anneme uzattım. Annem benden parayı aldı. Masanın üzerine bıraktı. Bana sarıldı, göğsüne bastırdı. Sonra ağlamaya başladı. Ben ağlamıyordum artık. Sokakta doya doya ağlamıştım. Hem sonra ağlamak benim gibi koca bir çocuğa, bir ortaokul öğrencisine yakışmazdı. Olgun bir adam olmuştum birdenbire.